Çok eğlenceli değil miydi ya karne günü? Evet, çok eğlenceliydi ama çok yorucuydu. Aynen öyle. <laughs> Merhabalar. Aa, anne, hoş geldin. Hoş bulduk oğluşum. Nasılsın? İyiyim, iyiyim anneciğim. Sen nasılsın? İyiyim ben de. Hayırdır? Ee, seni görmek için geldim oğluşum. Hem de arkadaşlarını tebrik etmek için. Bugün karne günü. Karnelerinizi aldınız ha? Evet, evet anneciğim aldık. E söyleseydin ben gelip alırdım seni arabayla. Niye yürüyerek geldin? Olsun oğluşum, ben sürpriz yapmak istedim. Hem de Büşra kızıma ufak hediyeler aldım da onu vermek için geldim. Aa, sen Büşra'ya hediye mi aldın anne? Evet oğluşum. Yani çok fazla bir şey değil ama e, ufak tefek bir şeyler aldım işte. Beğenir inşallah. Aa, dur bir dakika dur, tamam. <laughs> Çağırayım Büşra'yı. Büşra bir gelir misin? A tabii. Efendim? Büşra bak, annem buraya senin için gelmiş. Sana hediye almış. Aa, gerçekten mi? Ay, hiç gerek yoktu. Çok teşekkür ederim Pakize teyze. Ay ne demek çocuğum, ne demek. Yani beğenirsin beğenmezsin bilemedim ama ben yine böyle yüreğimden koptu alayım dedim. Karne hediyesi gibi düşün. Ay çok teşekkür ederim, zahmet etmişsiniz ama. Ne zahmeti çocuğum, sen de artık benim bir çocuğum sayılırsın. Yani oğlumun kız arkadaşısın. Benim de çocuğum sayılırsın. Sana da almak istedim küçük bir şeyler. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Çok ince düşüncelisiniz. Ne demek? Bak bu poşetin içindeler, tamam mı? İçine değişim fişlerini de koydurttum. Eğer beğenmezsen gidip değiştirirsin çocuğum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Açmayacak mısın? A, açayım tabii. Aa, <laughs> Pakize teyze bunlar çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ne demek çocuğum? Dediğim gibi beğenmediysen içinde değişim fişi var, gidip değiştirirsin. Ay yok, beğenmez olur muyum? Çok beğendim. Çok güzel, teşekkür ederim. Ben şunu şöyle kapatayım. Bunu odaya koyarım. Odaya gidince daha detaylı incelerim. Çok teşekkür ederim. Ne demek, güle güle kullan evladım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Anneciğim zahmet etmişsin. Ne zahmeti oğlucum. <laughs> Sonuçta senin bir kız arkadaşın var. O da benim ikinci kızım gibi düşün. Ona da hediye almak istedim. <laughs> İyi yapmışsın anneciğim. Sağ ol. <laughs> Ne demek? E aldınız mı karnelerinizi? Evet anneciğim aldık. Tüh ya, yetişememişim. Ben yetişirim diye düşündüm ama o salak minibüsçü yavaş yavaş kullandı. Vallahi mıy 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 geldik oğluşum ya. <laughs> Olsun anneciğim, sorun değil. E bir dahaki karne gününe yetişirim inşallah o zaman. İnşallah inşallah. Gelmeniz de yeterliydi. Teşekkür ederiz. Ne demek çocuklar, ne demek. Sizi gördüm çok mutlu oldum. E nasıl gidiyor? İyi mi aranız?
Ee, iyi anneciğim, iyi. Yani arkadaşız, güzel gidiyor, anlaşabiliyoruz. Ay yok oğluşum, onu sormuyorum ben. Aranızdaki ilişki nasıl? Hani e, birbirinizi seviyor musunuz? Değer gösteriyor musunuz? Nasılsınız yani? Hani ilişkisel olarak diyorum. Ha, e, anneciğim dediğim gibi yani aramız iyi çok şükür. Gayet güzel anlaşıyoruz. E, iyiyiz yani ama dediğim gibi daha erken bunları konuşmak için değil mi Büşra? Evet evet yani iyi anlaşıyoruz çok şükür Pakize teyze. E, aramız çok iyi ama e, yani dediğim gibi Tuğrul da zaten e, anlatmış size. E, sadece şu an arkadaş olarak ilerliyoruz. Olsun olsun. İleride daha büyükleri de olur inşallah. İnşallah anneciğim inşallah ama dediğim gibi bunları konuşmak için erken, tamam mı? Tamam oğluşum peki. E ben sizi tutmayayım, sizin yapılacaklarınız vardır baş başa. Ben gideyim artık. E anneciğim kalsaydın o kadar gelmişsin. Yok oğluşum yok. Siz bir arada böyle vakit geçirin. Ben zaten gelin kızıma... E, anneciğim <laughs> Büşra demek istedin herhalde. Ay pardon oğluşum. <laughs> Ağzımdan kaçırıverdim işte, ne yapayım oğluşum. Senin muradını görmek istiyorum. <laughs> Tamam. Tamam anneciğim. E, ben yine hediyeler için çok teşekkür ederim Pakize teyze. Çok sağ olun. Ne demek güzel kızım. Hepsi sana çok yakışacak inşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Anneciğim geldiğin için teşekkürler. Rica ederim oğluşum. Ben yine ararım konuşuruz, tamam? Tamam anneciğim. Hadi görüşürüz o zaman. İyi tatiller çocuklar. Teşekkürler. Size de. Bu neydi şimdi? <laughs> Ben de anlamadım vallahi ama bana hediye bile getirmiş annen ya. Çok ince düşünceli biri. Ya ya sorma. Hatta biraz fazla ince düşünceli. <laughs> Bu daha başlangıç diyorsun yani, öyle mi? Aynen öyle. Bunun devamı çok pis gelecek. Bence hiç alıştırma. <laughs> Olsun ya. Seviyorum Pakize teyzeyi ben. <laughs> Şunları odaya bırakayım. Büşra, kaynanan sana <laughs> hediyeler almış. Ya ne kaynanası Duru ya. Allah'ım ya Rabbim, siz de var ya hemen an kolluyorsunuz he. E ne yapalım canım? Aa, Pakize teyze aranızdaki ilişkiyi bilmesin mi? Ya annem zaten aramızdaki ilişkiyi bilmiyor. Bir tek siz biliyorsunuz. Çaktırmayın lütfen ya. Şimdi başımıza bela olur vallahi, düşmez başımızdan. Sorularıyla bitirir bizi. <laughs> Tamam tamam. Gel ablacığım. Merhabalar. Anneciğim. Güzelim. <laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk güzelim benim. Nasılsın? İyiyim anneciğim. <laughs> Bak sana kimi getirdim.
Ya derinişkom. <laughs> Hadi al bakalım sen kardeşini. Sen biraz git kardeşinle ilgilen. Ben de arkadaşlarımla bir şey konuşayım. Ne konuşacaksın anne? Karıştırma sen orasını. Hadi git kardeşinle biraz baş başa vakit geçir. Özlemediniz mi birbirinizi? Aa, özledik anneciğim. Tamam hadi gidin abla kardeş vakit geçirin biraz. Ben de oturup arkadaşlarımla sohbet edeyim. Tamam. Gel bakalım ya. Merhaba çocuklar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Çocuklar, şimdi hazır Duru gitmişken ben size bir şey söylemek istiyorum. Ee, çocuklar, yarın Duru'nun doğum günü. Ben diyorum ki şöyle e, arkadaş arkadaş kendi aranızda e, Duru'ya bir doğum günü partisi mi e, yapsak? Hani küçük bir organizasyon gibi düşünün. Aa, öyle mi? Biz doğum günü olduğunu bilmiyorduk. Hiç bahsetmedi bize. Bahsetmez. O biraz çekingendir. Yani öyle kendi özel hayatından bilgiler hiç vermez yani. Hiç kimseye söylemez. Ee, yani size söylemediğini bildiğim için özellikle ben gelip haber vereyim dedim. Yarın dediğim gibi çocuklar doğum günü. Hazır tatil yerinde, karne tatiline girdiniz. Şöyle siz de isterseniz tabii arkadaş arkadaş böyle bir arada e, küçük bir organizasyon yapalım. Ben de yardım ederim size. Olur mu? Aa, olur olur tabii, neden olmasın? Tamam, süpersiniz. Ee, yarın e, Duru'ya çaktırmadan küçük bir organizasyon yapalım, olur mu? Ben pastayı getiririm, siz de süslemeleri alırsınız. Ama Duru'yu buradan çıkartmayı unutmayın, tamam? O çok uyanıktır, hemen anlar. Ee, biriniz onu oyalamak için dışarı çıkarsın. Tamam. O sırada siz de süslemeleri halledersiniz. Ben de pastaları alıp gelirim. Küçük bir organizasyon yaparız kendi aramızda mutlu olması için. Çok güzel fikir. Tamam, biz hallederiz onu. Evet evet, biz hallederiz. Siz hiç merak etmeyin. Tamam çocuklar. Ben de Duru'nun en sevdiği pastayı alır gelirim, tamam? Tamamdır. Duru'yu oyalama işi bende o zaman. Yarın onu ben çıkartırım hemen. Tamam. <laughs> Size güveniyorum çocuklar. Teşekkür ederim. Rica ederiz, ne demek. Ben gideyim, ne yapıyorlar? Bakayım onlara ama dediğim gibi sakın çaktırmayın, tamam? Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Duru'cum. Anneciğim. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor anneciğim, işte nasıl gitsin aynı. Karneleri aldık bugün. Evet evet haberim var. Karne alma zamanına yetişemedim ya. Kardeşin uyuyordu. O yüzden gelemedim. Önemli değil anneciğim, önemli değil. Gelmeniz yeterliydi. Nasıl gidiyor kızım? Bir sorun falan var mı? Yok anneciğim, her şey çok güzel gidiyor da sen niye böyle gizemli gizemli sorular soruyorsun bana? Ay yok canım, ne gizemli soru soracağım ben sana. <laughs> Merak ettiğim için soruyorum güzelim benim. Bir sıkıntın yok değil mi anneciğim? Yok anneciğim yok, merak etme. İyi peki, tamam o zaman. E, ben gideyim o zaman kızım, seni görmek için gelmiştim. Tebrik etmek için gelmiştim. E, Derin'in de uyku saati. Gideyim yatırayım onu anneciğim.
Ya keşke biraz daha kalsaydınız anne. Çok özlemiştim. Biliyorum anneciğim, biliyorum ama Derin bir türlü uyanmak bilmedi. İşte uyandığı gibi mamasını yedirdim. Üstünü değiştirdim, mutfağı toparladım, geldim. Ama Derin'in uyku saati de yaklaşıyor. Zaten birazdan huysuzlanmaya başlar o. Hiç keyfini kaçırmayalım. Sen arkadaşlarınla vakit geçir, tamam? Tamam anneciğim. Bugün karne günü, tatil. Bir planınız var mı arkadaşlarınla? Bilmem yani, alışverişe falan gidebiliriz belki ama daha konuşmadık. Tamam kızım, sen arkadaşlarına eğlen bol bol. Tatil sonuçta, tamam? Hiçbir şey kafana takma. Tamam anneciğim, merak etme. Dikkat edin siz de kendinize. Tamam canım. Tatil nasıl olsa ben her hafta içi getiririm Derin'i görmeye, tamam? Tamam anneciğim. Hadi bakalım, biz artık gidelim o zaman. Sen de arkadaşlarına güzel güzel vakit geçir, eğlen, tamam, tadını çıkar. Tamam anneciğim. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Özlemiştim. Rica ederim canım kızım, ben yine gelirim Derin'i alıp, tamam mı? Tamam anneciğim. Hadi öpeyim seni. Tebrik ederim tekrardan. Bu arada sınıf birincisi olmuşsun. Öğretmenin söyledi. Seninle gurur duyuyorum anneciğim benim. Tebrik ederim. Teşekkür ederim anneciğim. Hadi bakalım. O zaman gidiyorum ben. Tamam anneciğim. Dikkat edin kendinize. Yine gelin, olur mu? Geliriz kızım. Sen de dikkat et kendine. Hadi görüşürüz anneciğim. Çocuklar, ben gidiyorum. Konuştuğumuz gibi, tamam, bir şey çaktırmayın. Tamam tamam, o iş bizde Zuhal teyze, merak etme. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Teşekkürler. Tamam tamam, gel bakalım. Aa, ne oldu? Hepiniz ayaklanmışsınız. Hiç. Annenle konuşuyorduk da. Aa, ne konuştunuz annemle? Hiç, öyle havadan sudan. Hadi oturun. <laughs> Ya ben bir şey diyeceğim. Hazır tatil. Bugün karneleri de aldık. Hep birlikte bir alışverişe gidelim. Kızlar olarak tabii. Ne bileyim, kuaföre gidelim, bakım yaptıralım. Akşam da hep birlikte güzel bir yemek yemeye çıkalım. Ne dersiniz? Vallahi çok güzel fikir. <laughs> Tamam, süper o zaman. Kızlar hadi hazırlanın. Kız kıza kuaföre gidip bakım yaptıralım tatile özel. Ay süper fikir vallahi. Saçımı acilen mor şampuanla yıkatmak istiyorum. Evet ya, bakım güzel olurdu. <laughs> Tamam, süper o zaman. Saçlarımızı, tırnaklarımızı falan da yaptırırız. Bugün bakım günümüz olsun. Erkekler siz de berbere falan gidin ya da alışverişe, ne yapacaksanız yapın, tamam? Akşama da birlikte yemeğe çıkarız. Tamam o zaman biz de gidip hazırlanalım. Kuaföre gidelim bari. Tamam. Hadi kızlar hazırlanın. Gidip bakım yaptıralım. Yaşasın aylardır hayalini kurduğum bakım. Vallahi derslerden, sınavlardan, okuldan bir türlü vakit, vakit bulup kuaföre gidemiyordum. Şu tırnaklarımı bir an önce yaptırmak istiyorum. Allah'ım, en ihtiyacım olduğum şey şu an bu bakım. Ay bunlar da doğuştan bakımlı sanarsın he. Allah'ım triplere bak. Ne sandın kızım? <laughs> Tamam hadi hazırlanın o zaman. Büşra geliyor musun? Ay, geliyorum tabii canım ama Bella'yı nereye bırakacağım? Saçmalama, Bella da bizle gelsin. O da kız değil mi? Takılır bizle. Tamam.
Tamam o zaman ben de Bella'yı hazırlayayım. Tamam hadi. Hadi bakalım hazırlanalım o zaman. <laughs> Gel bakalım Bella'cığım. Abla nereye gidiyoruz? Kuaföre kız kıza bakım yaptıracağız. Evet. <laughs> Güzelim benim, gel bakalım senin üstünü giydirelim şöyle hemen. Hı. Üstüne güzel bir şeyler giydirelim. Ben de giyineyim. Hı. Tamam. Tamam ben de giyineyim o zaman. Şöyle hemen. Ha, üstümü bir değiştireyim. Tamam. Bella'cığım gel bakalım seni şöyle bebek arabana oturtturalım. Hı? Gel bakalım. Şöyle bebek arabana oturtturalım seni çünkü yola gideceğiz. Tamam aferin sana. Hadi gel bakalım. Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba kızlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Ee, biz komple baştan aşağı bakım yaptırmak istiyoruz da. Tabii, buyurun. Ee, tamam, ne kadarlık yer var? Yani sırayla mı yaptıracağız? Evet, sırayla. İlk üç kişiyi alabiliriz. Tamam. Ee, kimler girsin o zaman? Valla ben beklerim. Bella ile ilgilenirim. Siz acelesi olanlar girsin. Tamam, ben gireyim o zaman ilk. Tamam, ben de gireyim. Ben de gireyim o zaman. Tamam, siz üçünüz ilk girin, biz de üçümüz gireriz. Tamam. Ee, kızlar ilk üç kişi kim girecek? İsimlerinizi alayım. Tabii e, Aslı. Bir dakika not alayım. Aslı, Duru ve Duru. Tamamdır Aslı ve Duru hanımlar. E, buyurun içeri geçebilirsiniz. Saçlarınız yıkanacak mıydı? Ay ben yıkatayım valla. Ben de yıkatayım. Bana gerek yok. Tamamdır. Kızlar sizin saç yıkama bölümünü alayım. E, Duru'cum seni de istersen e, sana ne yapılacak? Valla ben saçımın şeklini değiştirmek istiyorum. Tamam seni de o zaman buraya alalım. Gel sen otur. Kızlar siz de saç yıkama bölümünü alayım. Şöyle gelin. Evet. Hanımlar siz de oturabilirsiniz, bekleyebilirsiniz bekleme salonunda. Tabii gel bakalım Bella'cığım. Ha, şu bebek arabanı şöyle bırakalım. Gel bakalım biz de bekleyelim. Hemen asistanımı çağırayım. Merve! Merve gelir misin? Yardıma ihtiyacım var. Buyurun. Merveciğim sen Duru Hanım'ın saçıyla ilgilen, ben de saç yıkayacağım. Tabii. Evet kızlar şöyle üstünüzü değiştirelim hemen. Kıyafetleriniz ıslanmasın. Şöyle. Bunları giyerseniz sevinirim. Duru Hanım siz de şunu giydirelim. Üstünüz kirlenmesin. Tabii. Tamamdır. Başlayabiliriz. Tamam. Evet. Şöyle yıkayalım hemen saçınızı.
Ne tür bir saç istersiniz? Ben bir bakayım ya. Tabii bakabilirsiniz. Ya böyle güzel bir saç istiyorum. Hı hı. Tabii. Şöyle modellerimize bakabilirsiniz. Evet, saçınız bitti. <laughs> Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Rica ederim. Buyurun üstünüzü giyinebilirsiniz. Tabii. Kızlar benim işim bitti. Ay benim de bitti. Kanka ne kadar güzel olmuşsun. Aa, sen de çok güzel olmuşsun. <laughs> İkimiz de aynı model yaptırmışız. Evet. Ya ben biraz uçlarından kestirdim. Biraz şöyle kısaltayım diye. Seninkiler bayağı uzunmuş ama. Evet ya ben biraz böyle düz kullanmak istedim. Ya çok güzel olmuş kankam benim. Sana çok yakışmış. Ya canım benim sana da çok güzel olmuş. Yakışmış mı? Çok güzel olmuş. <laughs> Benim de işim bitti. Ben de giyineyim üstümü. Tabii kıyafetleriniz bu tarafta. Tamam. Şöyle. Hadi gel. Kızlar bizim işimiz bitti. Siz geçebilirsiniz. Aa, ne kadar güzel olmuşsunuz ya. Ya çok güzel olmuş. Çok yakışmış ya. <laughs> Güzel olmuş mu gerçekten? Ya saçmalamayın kızım, çok güzel olmuş ya. Ay ben de mi böyle yaptırsam? Yaptırsana Büşra. Ay bilmiyorum ya. Şu Afrika örgülerimi açtıracağım ben de de ne yaptıracağıma kararsızım. Ya. <laughs> Ay vallahi böyle çok güzel oldu ya. Ben de çok beğendim. Ay ikinize de çok yakışmış kızlar ya. <laughs> Sağ olun. Hadi siz geçin. Ay tamam. Bella'cığım gel. Abla benim de saçımı yaptıralım. Senin de mi? Evet ben de istiyorum. Tamam kuşum seni de yaptırırız. Hadi gel bakalım. <laughs> Biz de bekleyelim. Sizin de bitti aslanım. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Rica ederim. Şöyle. Benimki de bitti. Tamam ben geçeyim o zaman. Gel bakalım. Buyurun. Kimin saçı yapılacak? Ee, bizim ikimizin. Tamam. Şöyle geçin. Bizimkiler yıkanacak. Tabii. Şöyle. Buyurun hanımlar. Şöyle. Bizim de işimiz bitti. <gasps> Büşra. Büşra. İnanmıyorum. <laughs> Nasıl olmuş? Ya kızım çok güzel olmuş. Büşra harika olmuşsun. <laughs> Gerçekten güzel olmuş mu? Ya kızım manyak mısın sen? Çok güzel olmuş. Çok yakışmış Büşra. Gel bakayım bir şöyle. Ya saça bak ya. <laughs> Çok güzel olmuş. Ya beğendiniz mi gerçekten? Evet. Tuğrul beğenir mi? Kızım beğenmek ne kelime. Sana tekrar aşık olur. Bak ben sana söyleyeyim. <laughs> Ben nasıl olmuşum? Ay prenses sen de çok güzel olmuşsun. <laughs> Bizim de işimiz bitti. Vay kızlar siz de çok güzel olmuşsunuz. <laughs> Teşekkürler. Ya benimki biraz çocuk saçı mı oldu acaba? Yani kanka biraz öyle olmuş. Bence düzelttir. Öyle mi diyorsunuz ya? Duru öyle mi? Bilmem sen bilirsin. Abi ben bir düzelttireyim içimde kalmasın. Faruk Bey. <laughs> Allah'ım bitmiyor derdi. <laughs> Ya Büşra hala inanamıyorum sana kızım, tanıyamıyorum seni. Ben de. Ya çok tatlısınız. <laughs> Bellacığım hadi gel bakalım şöyle bebek arabana oturtalım seni. Gel. Hı. Hadi gideceğiz şimdi. Ya çok güzel olmuş. Kızım senin saç rengin böyle miydi ya? Evet böyleydi. Örgülerden dolayı anlamıyorduk ama böyleydi. Çok güzel. <laughs> Faruk Bey saç rengimi değiştirir misiniz? Saç şeklimi. Tabii seçin buradan bir tane. Aa, ben yine eskisine dönmek istiyorum. Teşekkürler. Rica ederim. Teşekkür ederiz Faruk Bey. Rica ederim hanımlar, güle güle. Teşekkürler. Hadi gidelim. Ay beyler bunlar nerede kaldı ya? Ben merak etmeye başladım. Ay merak etmeyin gelirler şimdi. Biz, biz geldik. <gasps> Kızlar? Ah! Bunlar siz misiniz? Evet. <gasps> Büşra? Tuğrul? Sen ne kadar güzel olmuşsun. <laughs> Gerçekten mi? Çok güzel olmuşsun Büşra. Duru? <laughs> Ali? Ya ne kadar güzel olmuşsun sen. Ya gerçekten mi? Çok güzel olmuşsun Duru. <laughs> Teşekkür ederim. Dudum? <laughs> Berkem? Çok güzel olmuşsun. Yakışmış mı? Çok güzel olmuşsun. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ya teşekkür ederim. <laughs> E bize bir şey diyen yok tabii. Biz de sevgililerimizin yanına gidiyoruz. Görüşürüz. <laughs> Tamam. Ya sana inanmıyorum şu anda ya. Bambaşka birine dönmüşsün. Gerçekten mi? Evet. Ama çok güzel olmuşsun Duru. <laughs> Teşekkür ederim. Ya kraliçe gibi olmuşsun. Ya.
Ben nasıl olmuşum Tuğrul abi?
Prensesim sen de çok güzel olmuşsun. Ama ablan gözlerimi kamaştırdı. <laughs> Ya beyler, bunlar bizim hanımlarımız mı ya? <laughs> Sevgililerimiz demek istedin herhalde. Ya evet, ya dilim tutuldu biraz. Ya. <laughs> Kızlar, şaka bir yana hepiniz gerçekten muhteşem olmuşsunuz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. <laughs> Çok iyi olmuş. Teşekkür ederim. <laughs> E, hadi o zaman çift çift böyle bir yemeğe gidelim. Evet. Harika olur. Hadi. Geldiğimiz çok iyi oldu ya. Aynen. <laughs> Büşra, Bella nerede? Bella bebek arabasında uyuyakaldı. Ya kıyamam ya. Çok yoruldu tabii. Evet, hayatında ilk defa kuaföre gitti. <laughs> Çok yoruldu, uyuyakaldı. Kıyamam ya, çok tatlı. <laughs>